Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Veli Kumçay. Eminönü'nde iki teknemde, 15 yıllık kaptanlık hayatımda iki teknemde Eminönü'nde, İstanbul'da hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. İki tur teknemiz ile burada hizmet veriyorsunuz. Turlarımız nasıl gerçekleşiyor peki?
Turlarımız 2 saat, en az 2 saat ve üzeri günlük oluyor, yani saatlik tamamen müşterilerin isteğine bağlı.
İsteğine doğrultusunda 2 saatle başlayıp bunu arttırabiliyorlar galiba.
Evet. Tabii ki günlük, ileriki dönemlerde yakın bir zamanda da yatılı turlarımıza da devam edeceğiz inşallah. Yakın zamanda şu anda tadilatlar devam ediyor. Fazla bir şeyimiz kalmadı, bitirmek üzereyiz.
Evet.
Her türlü konsepte uygun. Misafirlerimizi günlük, saatlik ve bekarlığa veda ve
Düğün organizasyonları, bunların hepsi yemekli oluyor elbette.
düğün organizasyonları. Tabii ki yemekli, yemeksiz eğlenceler.
Peki konsept olarak dışarıdan yiyecek, içecek getirebiliyorlar mı?
Dışarıdan her türlü istediğinizi yiyecek, içecek hepsinden getirebiliyorlar. Ondan yana bir sınırımız yoktur.
Evet.
Misafirlerimiz tamamen geldiğinde teknemizde kendi
Eviymiş gibi.
eviymiş gibi rahat ediyorlar. İstediği gibi ses sistemimize gerek yanımdaki yardımcı arkadaşımızla tamamen misafirlere yardımcı oluyor.
Evet.
Onun dışında misafirler diğer iki teknemizle birlikte Boğaz'da adalara günlük yüzme turlarımızda olsun kısa saatlerde ama en az 2 saatlik turlarımız var.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.